Netto Medya. Netto Medya.
Türkiye Hapkido Federasyonu'nun 3. Hattuşa Türkiye Şampiyonası hazırlıklarındayız. Bu senenin ilk organizasyonu olacak. Yaklaşık 6-7 il var. Sporcularımız onlara hazır. Önemli olan Hapkido'nun tanıtımı, Hapkido'yu Türkiye'de tanıtmak. Türkiye'de Hapkido'yu yapan arkadaşlarımız var. Değişik ekollerde, değişik stillerde Hapkido yapıyorlar zaten. Dolayısıyla onları bir araya getirerek Türkiye'de güçlü bir Hapkido dalını, güçlü bir Hapkido branşını ortaya çıkarmak. Burada hocalarımıza da tabii işler düşüyor. Hapkido dünya standartlarında bir spor dalı. Tekvando her ne kadar tekvandoya çok yakınsa da içlerinde bazı ayrılıkları var ama sonuçta spor anlamında tekvandoya çok yakın bir spor. Ve bu tip organizasyonları yakında yapacağımız Avrupa Şampiyonası'yla ve bölgeler, iller arası yapacağımız şampiyonalarla daha da kuvvetlendireceğiz. Zaten Türkiye'de judonun, karatenin, tekvandonun kuruluşunda ben zaten vardım ve bu sporları yakın olmamızın sebebiyle de özellikle karate'de federasyon kurma serüveniyle karate'de Türkiye'deki Karate Federasyonu'nu ben kurdum zaten. Muay Thai'nin oluşumunda birlikteydik. Bu Hapkido yeni bir dal değil. Zaten Türkiye'de yaklaşık 20 seneden beri yapılan bir dal ve dolayısıyla ilk şampiyonasıyla 2015'e merhaba dedik. Bundan sonra daha farklı organizasyonlarla Türkiye'ye yayılmayı amaçlıyoruz.
Netto Medya.
Müsabakalarımız bugün başlayacak. Yaklaşık bir 100 sporcu katılacak müsabakamıza. Müsabakaların çok iyi geçmesini diliyoruz.
Netto Medya.
Bugün burada sadece Hapkido'nun Kyorigi dediğimiz müsabaka kısmını göreceğiz. Burada şimdi tabii hoşnutsuz dediğimiz asıl özel bir bölümü var Hapkido'nun, fakat biz burada yarışma olacağından dolayı tamamen yarışmaya yönelik, müsabakaya yönelik, biraz da ufak çocuklarımız olmasından dolayı biraz daha light bir şampiyona düzenlemeyi düşünüyoruz. İnşallah çok da olumlu olacağını düşünüyorum. İleriye dönük olarak önümüzde Mayıs ayında bir Avrupa Şampiyonamız var. Bu Avrupa Şampiyonası'nın temelini burada inşallah atmak istiyoruz.
Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Netto Medya.
Ve bu arada şunu söyleyeyim, çocuklarımızdan umutluyuz. İnşallah madalyayı da Fener'imize ilk defa Hapkido Türkiye Şampiyonası'nda derece getireceğiz.
İnşallah hocam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Netto Medya.
Hocam hoş geldiniz. Nereden gelmiştiniz?
Muğla Bodrum.
Nereden?
Muğla Bodrum.
Mugla Bodrum'dan kaç öğrenciyle geldiniz bugün?
8 öğrenci.
8 öğrenciler. İsim neydi?
Fikriye. Fikriye Yalınız.
Oldu, kolay gelsin.
Netto Medya.
Adana'dan geldik. Adana Hapkido temsilcisiyim. Aynı zamanda antrenörüyüm. Yaklaşık 1,5 senedir öğrencilerimle beraber Hapkido çalışması yapmaktayız. Halk eğitim kurslarında ve Özel kulüplerde Hapkido dersi vermekteyim.
Hı hı. Hı hı.
Öğrencilerim ilk defa bugün Türkiye Şampiyonası'na katılacaklar. Başarılı olacaklarına eminim.
Tamam. Size tekrar kolay gelsin. Hocam kolay gelsin.
Sağ olun.
İsim neydi?
Mustafa Güven hocam.
Nereden geldiniz?
Çorum bölgesi.
İlk defa mı katılıyorsunuz? Kaç öğrenciniz var?
İlk defa katılıyoruz hocam.
Hı, kaç öğrenciniz var?
30 öğrencimiz var.
Kolay gelsin.
Netto Medya. Netto Medya.